Özellikle şuna işaret ederdi. Bir insan diye buyururlardı. Evinden çıkıp işe giderken dese ki Ya Rabbi ben işe gidiyorum ama rızkım için değil. Çünkü sen rezzak-ı mutlaksın. Ben rızkım için değil de senin emrini yerine getirmek için çalışmaya gidiyorum dese ve işe gitse, o kişi işte bulunduğu zamanlar içerisinde camide ibadet etmiş gibi sevap alır. Büyük evlatları Seyyid Saki el-Hüseyni Kuddise Sirruha bir zaman demiştim ki efendim dilimle niyet yapabiliyorum ama kalbim başka başka şeyler söylüyor. Buyurdular ki kalbini de sahibine bırak. Küçük bir çocuk bir akrep var bu delikte dese insan oraya elini sokmaz. O çocuğun sözüne itibar eder. Fakat Adem Aleyhisselam'dan bu tarafa 124 bin peygamber-i izam gelmiş, evliyalar gelmiş. Hepsi demişler ki cennet var, cehennem var. Sözlerine itibar edip de buna göre bir hayat yaşamazlar. Başını yastığa koydun, dedin ki bugün Allah rızası için ne yaptın? Bir zaman gelir kul başını yastığa koyar ve şöyle düşünür. Bugün neyi Allah rızası için yapmadım? Kalp Allahü Teala'nındır. Orada Allah'tan başkasına yer yoktur. Onları çıkarttığınız vakit dünya ahiret saadeti ele geçer. Bunu yapamazsanız bunu yapabileni bulup gönlüne girmeye bakın. Bu da onun gibidir. Erenlerinin astanasın saklap yatkıl. Sahar vaktta çar zarp urup zikrin aytkıl. Zarı kılıp fana bolup candın ötkıl. Hak cemalın korsetmese zaman bola.